Evet arkadaşlar, gün geçmiyor ki Türkiye'de bir olay daha olmasın, bir şeyler daha yaşanmasın. Her gün garip garip şeyler oluyor memlekette. Bugün Güne Dem Vur'da o gariplikleri her zaman gibi konuşacağız. O garipliklerden birisi de Turizm Bakanlığı'nın yayınladığı turizm reklamı. Türkiye'ye gelecek yabancı turistler için bir turizm reklamı yayınlandı. Ve ne gariptir ki o videoda turizm çalışanlarına bir maske verildiğini görüyoruz. Üstünde enjoy I am vaccinated yazıyor. Yani keyfine bak, ben aşı oldum. <laughs> Gül geç falan, öyle bir şey herhalde, anlamı öyle. Bu bildiğiniz çalışanlara, turizm sektöründe çalışanlara köpek muamelesi uygulamaktır ya. Bir de oldu olacak küpe vereydiniz, aşılı falan. <laughs> Küpe vereydiniz, böyle köpeklere takılan küpeler var ya, aşılanmış falan. Öyle küpeyle gezselermiş. Bu ne ya? Adamları bildiğiniz işaretliyorsunuz bu aşılı diye. Sapsarı maske böyle parlıyor. Reklamda bunu kullanmışlar. Ama bir AK Parti klasiği anında tepki gelince sildiler videoyu. Evet, yani bay, son zamanlarda bayağı bir video siliyor AK Parti. Yani bu videodan turizm çalışanlarına köpek muamelesi yapıldığını mı anlarsınız? Başka bir şey mi anlarsınız? Vatandaşın değerinin olmadığını mı anlarsınız? Turistin vatandaştan daha değerli olduğunu mu anlarsınız? Ben bilmem, o sizin düşünceniz. Ben söylerim, siz düşünürsünüz. Bu programda öyle zaten, öyle işliyor. Aşı konusuna geri dönecek olursak, çalışanların, turizm çalışanlarının aşılandığını nasıl kanıtlayabilirlerdi o zaman? Bunun için seçeneklere bakalım. Mesela bir uygulama yapabilirlerdi. Uygulamayı açtığında etrafında aşı olup olmayan kişileri görürdüm belki. O kurumda çalışıp kimlerin aşılandığını, kimlerin aşılanmadığını oradan anlayabilirdin. Aşılanmış köpek gibi orada çalışanı işaretlemektense mobil uygulama ile yapmak bunu çok daha mantıklıca bence. Çünkü teknoloji çağındayız. Bir de biz niye yani turiste bizim çalışanlarımızı aşıladığımızı bu kadar e, aşırı bir şekilde kanıtlamaya çalışıyoruz? Aşıladık dersin orada, tam reklamını yaparsın da niye bu kadar göze sokuyorsun? Asıl turist aşılı mı ona bakarsın yani. Bir liste açıklanmıştı geçen, hangi ülkelerden P C R testi istenmeyeceği yazıyordu. Böyle saçmalık mı olur ya? Ülke ülke ayırıyorsun. Şu, yani o ülkeden Covid gelecek, bundan gelmeyecek mi? Hepsinden P C R testi al. Bir de başka kurumdan aldığını da kabul etme. Bildiğini kendi ülkende yapacaksın o P C R testini. Başka ülkedekini de kabul etmemen lazım. Sıkı sıkı takip eden bu süreçleri böyle yapan ülkeler böyle yapıyor yani. Kendi hastanelerinden almış, kendilerinin yaptığı P C R testlerini kabul ediyorlar. Uçaktan indiği an alacaksın. Grup halinde alıyorlar, bir odaya tıkıyorlar uçaktan inenleri. O odaya bütün P C R testlerini yapıyorlar. P C R testi çıktığında o odadaki birinde bile e, virüs çıkarsa o alındıkları odada bütün odayı e, karantinaya gönderiyorlar. on dört gün bekletiyorlar orada. E, o grupta kimseye çıkmadıysa o grubu salıyorlar. Böyle bir sistem yapılıyor bazı ülkelerde.
Yani bu reklam bizim vatandaşımızın turistten daha değersiz olduğunu, vatandaşın altıncı sınıf insan ama turistin birinci sınıf insan olduğunu gösteren reklamdır ülkemizde. Ülkemizde böyle turist birinci sınıf yani ama vatandaş altıncı sınıf, ne yaparsın? yedinci sınıf, arada kaçıncı sınıf, <laughs> önümüzde kaç tane sınıf var sayarsan beş, altı, yedi. Say say bitmez. Bir de sözde anayasada herkes eşittir yazıyor ama yani nereye eşit? Herkes ne? Gören var mı? <laughs> Varsa söylesin. Turizm çalışanına yapılan aşıdan çok bahsettik. Şimdi gelelim vatandaşa yapılan aşıdan. Vatandaşa ne kadar aşı yapılmış bakalım. Sağlık Bakanlığı sitesinde yazana göre birinci doz uygulanan kişi sayısı on dört milyon, on dört milyon sekiz yüz bin. İkinci doz uygulanan kişi sayısı on milyon yedi yüz bin. Yani ikinci doz uygulanıp bütün aşılama işlemi bitirilen kişisi, kişi sayısı on milyon. Yani ülkenin sekizde birin aşı olmuş. Her sekiz kişiden bir kişisi aşılı ülkede. Sağlık Bakanlığı'nın verilerine göre. Geçen de Sağlık Bakanı çıkıp bir açıklama yaptı. Bir süre aşı kıtlığı yaşayacağız diye. Ondan sonra bolluk olacakmış sanki. <laughs> Hazreti Yusuf'un hikayesi miydi? Onda var ya altı ay stoklayın, altı ay bir kıtlık, ola- kıtlık olacak. altı ay mı diyordu? beş yıl mı diyordu? Öyle bir süre diyordu. beş yıllık iş bolluk olacak falan, öyle bir hikayesi vardı. O geldi aklıma. Onun gibi. Önce büyük bir aşı kıtlığı olacak. İnsanlar normalde bir ay sonra olması gereken ikinci dozlarını olamayacak. Ama sonra büyük bir aşı bolluğu gelecek ve bütün vatandaşları aşılayacağız falan. <laughs> Böyle, böyle komedi mi olur ya? Vallahi. Komedi gibi ülkede yaşıyoruz. Yani vatandaşı aşılayacaklardı en son. Aşılayacaklar, hala aşılayacaklar. altmış beş sütünü aşıladılar, elli beşe geçtiler. Kronik rahatsızlığı olan herkesi de aşıladılar mı bilmiyorum. E, belirli kronik rahatsızlıkları olanları daha az aşıyorlar. Benim de astımım var ama benim nedense e-nabızda kronik rahatsızlığım var diye yazmıyor. Anlamadım o işi. Garip bir iş var. Yani astımım var. İlaç kullanıyorum hatta. Yani artık pek kullanmıyorum da hafif. Ama var yani <laughs> astımım. Zatürre geçirmişliğim var. Bende olmayan hastalık yok zaten. Ya bana gelirsek Akdeniz anemisi, astım, kansızlık, B on bir ve B on iki vitamini eksikliği. Say say bitmez. Neyse benim hastalıklarımı <laughs> geçelim şimdi. Ama kronik rahatsızlığım yok işte e-nabıza göre. E-nabız işte. Yokmuş kronik rahatsızlığım. E-nabız doğru söyler. Devlet <laughs> üç bin yıllık devlet haklı. Kim daha iyi bilecek he? Vatandaş mı devlet mi? Yani Sağlık Bakanımız arada bir çıkıp çıkıp garip açıklamalar yapıyor. Öyle aşımız var diyorlar, aşımız yok diyorlar. Günlük üç milyon kişi aşılayabiliriz diyorlar. Ama e, aylardır anca on milyon kişiye, yani toplam yirmi beş milyon aşı yapmışlar aylardır. Birinci doz ve ikinci dozların toplamı yirmi beş milyon ediyor. Birinci doz on dört milyon, ikinci doz on milyon. Yani gün, matematiğe uymuyor. <laughs> Böyle bir matematik hesabı yok. Yapabilen var mı hesabı? Yani aylardır aşılama yapıyorlar ama toplam yirmi beş milyon kere aşı yapabilmişler. İçler dışlar yapsak yok, olmuyor, kurtarmıyor. Öyle bir hesap yok. Yani aşıyı gençseniz benim gibi Kronik rahatsızlığınız yoksa, benim var ama yok diyor nabız. E, bekleyeceğiniz. Neyse, çok fazla aşı konuştuk. Diğer bir konumuz e, Erdoğan'ın helallik istemesi. Evet, helallik istemiş. Tam olarak şöyle demiş. Sıkıntıya düşen insanlarımız, esnafımız, çalışanımız olduysa, olduysa burası önemli, hepsinden helallik istiyoruz. Olduysa, herhalde haberi yok olduğundan. Yani Reisi Cumhur, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın bu durumdan haberi yok galiba. Ya yani Er- Erdoğan iyi de çevresi kötü yani haberi yoktur onun şimdi. Yoktur onun. Erdoğan iyi de çevresi kötü falan. Dayımız böyle diyor. Yani, <laughs> neyse bu espriyi yapmamam <laughs> lazımdı. Bu espri olmadı tamam. Ee, işte sonra onun üzerine de Twitter'da helal etmiyorum hashtag'i açılmış. T T olmuş. Zaten genelde Erdoğan ne dese tersini Twitter'da hashtag açıyorlar. Çok yaşandı. Daha önceden bir şekilde daha yaşanmıştı. İstifaya çağıramaz mısınız? Öyle bir şey demişti. Mesela hemen Twitter'da istifa hashtag'i mi açılmıştı? Öyle bir şey olmuştu. Yani böyle olaylar oluyor arada bir. Sen helal ediyor musun derseniz de helal etmiyorum. <laughs> Öyle diyor. Yok, helal falan etmiyorum kardeşim. Hak benim, hukuk benim. Hakkımı helal etmiyorum. Fahrettin Altun'un bir tane açıklaması var. Aslında Fahrettin Altun'un bayağı bir açıklaması var yani. Kendisi iletişim başkanı ama her konuda bir söz sahibi. Yani hadi iletişim başkanısın da bu fazla iletişim. Bu kadar iletişim olmaz. Saat başı tweet atılıyor. Hepsini kendi mi atıyor acaba? Büyük ihtimal danışmanları falan atıyor hepsi. Yani gecenin bir yarısında tweet atıyor olamaz. Neyse, asıl konuya gelelim. Fahrettin Altun ne demiş? Kemal Kılıçdaroğlu Erdoğan'ın e, helal çağrısına karşılık helalleşelim kesinlikle. Türkiye için erken seçim çağrısı yapıyorum. Seçim hemen. Hashtag hemen seçim demiş Kemal Kılıçdaroğlu. Fahrettin Altun da her şeye cevap verdiği gibi buna da cevap vermiş. Yani Erdoğan'ın cevap vermesi gerekiyordu aslında ama Fahrettin Altun cevap vermiş. Ya ne demiş? Ramazan bayramında Kudüs kan ağlarken siz yine ucuza siyasi hesaplarla sosyal medyada boy gösteriyorsunuz. Size de, size de ancak bu yakışır. Okuyamadım, evet. Dilim sürçtü. Ucuz siyasi hesaplarla denmiş. Sosyal medyada boy gösteriyorsunuz denmiş. Burası önemli bak. Sosyal medyada ucuz siyasi hesaplara boy göstermek. Biz hangi çağdayız da sosyal medyada boy göstermesin artık. Devir teknoloji devri yani. Nerede boy gösterecek? Dumanla mı yapsın? Bir tanecik e, cevap için miting mi yapsın koskoca? O mitinge de para gidiyor. O da para yani Twitter'dan yazmış adam. <laughs> Ucuz siyasi hesapmış. Fahrettin Altun bundan sonra Türkiye siyasi hesap fiyatı <laughs> fiyatı belirleme yetkilisi. Oradan da herhalde bir maaş bağlarlar ona ekstradan. Herhalde elli beş falan maaş alıyordur o. elli altıncı maaşını falan da oradan alır. Çünkü AK Parti'de ünlüdür. Bir sürü maaş alıyor. <laughs> Çünkü AK Parti'de çalışan görevliler en az yani bayağı bir maaş alıyorlar. Biz sayamıyoruz. Sayamadık.
Bir de ayrı bir konu var. Kudüs kanı ağlarken, bak orayı unuttum. Kudüs kanı ağlarken yani Türkiye kanı ağlıyor şu an asıl yani. Biz Türkiye'de yaşıyoruz. Türkiye bizim yaşadığımız ülkenin mi konusu daha önemli? Yoksa orada Kudüs'ün mü yani? Ben burada sürünürken, vatandaşım sürünürken ne yapayım Kudüs'e, Allah Allah Kudüs. Ben mi atıyorum bombayı Kudüs'te? Ben mi şey yapıyorum orada, sivil katlediyorum? Yani çok saçma bir şey ya. Seçim bizim derdimiz. Kudüs'le ne alakası var seçimin? Biz önce kendi sorunlarımızı çözelim, sonra dünyaya demokrasi dağıtırız. Aynen Amerika gibi. Amerika'nın demokrasi, tırnak içinde demokrasisi ünlüdür. Önce kendi sorunlarımızı çözeriz, sonra çözelim, sonra etrafımıza karışırız. Evet, bir de Süleyman Soylu'nun bir açıklaması var. Bu da e, Sedat Peker bildiğiniz üzere videolar çekiyor ya da bilmediğiniz üzere haberiniz de olmayabilir ama çok şey oldu yani, bayağı izlendi son videosu. Şöyle kısa bir sürede üç milyon falan izlemişti en son baktığımda, çok bakamadım. Neyse biraz videodan bahsedeyim. Videoyu hatırladığım <laughs> kadarıyla aşırı hatırlamıyorum yani, birkaç konudan bahsediyor. Bayağı da derin mevzular. Bayağı da uzun bir video. Yani Süleyman Soylu ile alakalı bazı şeylerde bulunuyor, sözlerde bulunuyor. Süleyman Soylu'nun yani bazı arka planda olan işleri açığa çıkarıyor. Süleyman Soylu'ya laflar atılıyor falan filan. Sedat Peker yapıyor bunları. Sonra Süleyman Soylu şöyle bir tweet atıyor. Ya hepsini okumayacağım, bir kısmını okuyacağım. Ee, önemli bulduğum kısmı. Şöyle başlıyor tweet. Aylardır bu senaryonun bu noktaya geleceğini bekliyordum. Birinin elinde operasyon elemanı olan mafya pisliği, yıllarca bu ülkede tehdit ve şantajla pek çok insanın canını acıttı. Devlet ve millet gibi kutsal kavramların ardına sığınarak kan emici oldu. Her türlü pisliğe bulaştı. Tweet böyle başlıyor. Şurada önemli olan bir kısım var. Mafya pisliği. Burada Sedat Peker'e Süleyman Soylu tarafından mafya pisliği deniyor. Herhalde Süleyman Bey'in bundan haberi yok ama yani Sedat Peker bundan iki sene önce, hatta üç sene önce, öyle bir süre önce mitinglerde AK Parti'den boy gösterip oy topluyordu. Mitinglerde çıkıyordu, o bildiğin orada konuşuyordu falan filan. Hatta Sedat Peker'e polis koruması veriliyordu. Evet, polisler nereye bağlı? Emniyet Genel Müdürlüğü'ne. Emniyet Genel Müdürlüğü nereye bağlı? Şu an İçişleri Bakanlığı'nda. Onun başında kim var? Süleyman Soylu. Yani Süleyman Soylu'nun şu an üzerine söz hakkı olduğu, Süleyman Soylu'nun altında olan bir kurum tarafından Sedat Peker'e polis koruması verilmişliği var. Ama e, bu kişi mafya pisliği oluyor. Yani siz mafyaya böyle bir şey mi yaptınız? Böyle bir hizmet mi verdiniz? O kişi o zaman mafya değil miydi? Ben bu soruları AK Parti'ye ve Süleyman Soylu'ya soruyorum yani. Daha bir sürü şey demiş Süleyman Soylu tweetinde ama bayağı uzun. Yani bir de konuyu şeye getirmiş. Sedat Peker'den alıp cesaret aldığım bir yerler vardır diyerek muhalefete getirmiş konuyu ama konunun muhalefetle gram alakası yok. Şöyle demiş bak.
Elbette ki cesaret aldığım bir yerler vardır. Tüm iftira ve ithamlarına mal bulmuş muharebi gibi sarılan ve şereflice siyaset malzemesi haline getiren nasıl olsa Kemal Kılıçdaroğlu gibi bir ağabeyin var, nasıl olsa Meral Akşener gibi bir ablam var, nasıl olsa Ali Babacan gibi kardeşim var, nasıl olsa Ahmet Davutoğlu gibi hocam var, nasıl olsa Bir Gün gibi gazetem var, Sözcü gibi yayın organı var, Cumhuriyet gibi gazetem var falan denmiş. Konuyu muhalefete getirmiş. Ama yani muhalefetin olayla dediğim gibi gram bir alakası yok. Kemal Kılıçdaroğlu'yu Sedat Peker'le ne zaman yan yana gördünüz? Meral Akşener'i ne zaman yan yana gördünüz? Ahmet Davutoğlu, Ali Babacan önceden AK Parti'deydi. Onlar bilmiyorum yan yana gelmiş olabilirler. Ama yani Ahmet Davutoğlu ve Ali Babacan şimdi laf atılıyor ama bunlar da daha önceden sizin partinizdeydi. Ahmet Davutoğlu sizin partinizin başbakanıydı. Baş, sizin partinizdeyken başbakanlık yapmıştı. Da partiyi yönetmişti. Yani bu kendi üzerinden alıp konuyu muhalefete atmaktır. Tamamen seninle alakalı olan bir konuyu muhalefete yığıyorsun. Yani böyle açıklamaları var sürekli. Konudan çok uzaklaşarak konuyu dağıtma, konudan yani şey gibi şaşırtmak gibi. Mesela birisi sana bir konu hakkında suçlamada bulunuyor. Sen o suçlama hakkında hiçbir şey konuşmuyorsun. Başka yere çekiyorsun konuyu. Konu tamamen dağılıyor. Bu klasik AK Parti taktiği. Bakayım, Allah'a hamdolsun denmiş. Aziz milletime saygılarla denmiş. Recep Tayyip Erdoğan'a minnettarım demiş. Zaten herhangi bir bakan, herhangi bir AK Parti görevlisi bunu demesi olmuyor. Bunu demeden yazı yazamıyorsun AK Parti'de. Bu parti tüzüğünde direkt yazıyor bu yani. Her yazının sonunda Recep Tayyip Erdoğan'a minnettarım denecek. Bu direkt bir tüzük maddesi AK Parti'de. Tüzüğü açıp okuyabilirsiniz falan. <laughs> Öyle diyeyim şimdi. Yani Süleyman Soylu'nun da böyle açıklamaları vardı. Video çok uzadı. Bir sürü konu var. Ülkede bir günde, birkaç günde neler neler oluyor. Son konumuz T B M M Başkanı Mustafa Şentop'un Tekirdağ girişi. Evet, Mustafa Şentop o kadar uzun bir konvoyla Tekirdağ'a giriyor ki yani sanırsın şey yapıyor böyle, yani fethe gidiyorlar. Gerçekten Tekirdağ hani şeye girerler ya, şehre ilk girişler olur Osmanlı padişahlarının falan, kaleyi fethediyor, onun gibi giriyor. Bir sürü araç var, hatta video bitiyor araçlar bitmiyor, öyle bir şey var. Bir bakayım <laughs> videoya tekrardan, öyle bir şey oluyordu. Video bitiyor araçlar bitmiyordu yanlış hatırlamıyorsam. Evet, video bitiyor araçlar bitmiyor. Hatta araya birkaç böyle Mondeo falan mı sıkışmış? Hakikaten biraz ucuza kaçmışlar orada. Yani itibardan tasarruf olmaz. O Mondeo'lar ne ya? Bakanım. Evet, Twitter yine delirdi. Twitter yüklenir misin canım? Twitter yüklenmedi, evet. <laughs> Ben şuna bir F beş atayım. Hadi gel. Heh, geldi. Bunlar Mondeo. Aynen Mondeo. Sonlarda Mondeo'lar falan gözüküyor. Yani itibardan burada tasarruf edilmiş. Yani kınıyorum. İtibardan tasarruf olmaz. Değil mi? <laughs> Halkın parası milyon tane araç alarak çarçur etmek en iyisi. Bir de helallik istiyorsunuz. Anlamadım ki ben sizin derdinizi.
Asıl konu şu, hadi arabaları e, tamam Erdoğan da kullanıyor, Erdoğan da bu kadar koruması var. Ama niye T B M M başkanına bu kadar koruma veriyorsunuz? T B M M'nin şu anki sistemde bir önemi kaldı mı? Zaten tek bir kişinin sözüne bakmıyor bu sistem. T B M M başkanı artık önemli bir makam değil ki şu anki Türkiye'de. Kısaca ülkede her gün garip garip olaylar oluyor. Ülkede diğer yurt dışında falan yüz yılda bir olacak skandallar ülkemizde birkaç günde oluyor falan yani. <laughs> Öyle bir ülkedeyiz şu an. Video aşırı uzadı. Ülkede son bir haftada, hatta ne bir haftası, bunların hepsi bir iki günde olan olaylar bu kadar videoyu uzatabiliyor. Ülkenin durumu böyle yani, bu kadar çok önemli olay oluyor. Yani artık alıştık olaylar artık önemli ne kadar denir de her gün oluyor böyle olaylar. O yüzden oluyor yani. Neyse, Güne Dem Vur bu kadardı. Sağlıcakla kalın, gündemle kalın. Görüşürüz.